Sonra flanklerim şey döner miyiz abi?
Tamam döneriz gel.
Defend the objective.
Bomba atıyorum.
Ben de.
O zaman ben diğer tarafa.
Orada Steam'li. Oha.
We lost that fight, but it's not over.
Tamam. Demek ki içine basmayacağız B'nin.
Hayır abi, sen ben bomba atıyorum dedim, sen de atayım dedin. Orada keşke sen bassaydın.
Ben çekmiştim lan bombayı.
Aynı şeyi yaptık. Aynı şeyi yaptık.
Bombayı Breeze alıyor.
Ondan kaybettik. Birinin içeri girmesi gerekiyordu.
Destroy the objective.
Steam'le geliyor, dikkat et. Alırız birlikte. Bir şey yaparsak. Ben görünmez diyorum.
En sola grenade atıyorum.
Bastım gidiyorum. Geri dönüyorum. Red üstü.
Arkada öldü.
Helal. Flankleyecek herhalde. Yatıyorum burada. Yat yat. A'ya döneceğimizi zannedecek. Gelecek B'ye.
Tamam tamam.
Büyük ihtimal. Burada üstümde.
Bravo.
Yanımdaymış.
Good job. Get ready for the next battle.
Oh be, vuruyorsun ölüyorlar ya.
Abi işte bu. Bir de benim hostel varken falan yazmış bana.
Oo. <laughs> Kör ya.
Yani abi ben de görünmez oluyorum.
Defend the objective.
Ben de sağdan da oluyorum.
Lan hayır.
Sen o. Bu çok çabuk açtım. Bitti iki Steam.
Hayır, overclock'u açmak istedim. Gelen yok.
Gel bas. Gel gel bas. Niye geri dönüyorsun? Geliyorum ben de orada.
The bomb has been planted.
Atlamadı bombanın üstüne. Arkasında o. Bunu aldım. Öbürü dönüyor herhalde Sercan.
Bakıyorum.
Hayır, aşağı düştüm. Bu ne? Lan bu ne ya? Döndü, yeşile girdi muhtemelen ya. Bravo be. Oha.
Geri zekalı.
Oğlum orası ne öyle? Benim oyunum orada bir takılıyor, aşağı uçuyorum. Kaç oldu ya?
Lan yapma şunu ya. Lan orası takılıyor ne? Vallahi bak ben seni en az on kere buradan
Bak
Great job.
düştüğünü gördüm ya.
Get ready for the next
aşağıda cesedim.
Yani oyunun başında biz de düşüyorduk da oyunun başında.
round.
Oğlum bak orada bir şeyler oluyor, anlamadım.
Destroy the objective.
Dur lan o zaman oraya bir sistemini cluster.
Bence biri circle'dan basabilir. Böyle A yapacağımızı zannettiler, yok.
Görmüyorum kimseyi lan.
Diyorum. Aa, üstte yatıyormuş Catwalk köşede.
Last man standing. Finish it.
Bombayı çok boktan bir yerde düşürdün ama.
Ya sorun değil abi, bomba iki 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 bu. Sen git, orada yatıyorlar büyük ihtimal.
Mute'um olsa şu çatıya çıkacağım mı?
Beynin içinde sanki ses yaptı. Sen mi yaptın acaba o sesleri?
Saniye.
Diğeri de tek vurmuş, yatıyordu sanki.
Circle'dan dönecek. Bombayı biliyorlar abi kesin. Aa!
Görmedim mi oğlum?
We lost that fight, but it's not over.
Görmedim.
Adamın üstüne nişan aldım neredeyse.
Yok, spectator glitch ya.
Spectator oğlum, baktın lan. Aptal mısın?
Lan yok.
Gel.
Önümde tekrar.
Defend the objective.
Evet. Ama oradan gel birlikte. Direkt basalım. Bunlar direkt bombayı kuruyor çünkü bizi görmezse. Geldi. Steam'le. Diğeri de orada. One shot, one shot. Bas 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 bas. Geri döndü. Bak geri döndü geri. Şu an sarı evin içinde ya da şu evin içinde.
Complete the mission, soldier. You're the only one left. We lost that fight, but it's not over.
Ses geliyor. Duyuyorum diyorsun sesi de. Daha kötü bir yerde duram daha kötü bir yerde duramazdım bence.
Oha. Abi ben şu önümdeki eve girdi dedin diye anladım.
Lan oralar.
Destroy the objective.
Orada böyle bir atlıyorum ben. Bunlar B'ye basacaklar. Basmadılar mı? Bak kuruyor.
Tamam.
Ya da dur. Yok galiba. Bizim base'den basabilir mi? Kuruyor.
Yok yok. Oradan ağır basarlar ama.
The bomb has been planted.
Biraz bekleyip circle'dan döneceğim.
Bu en solda.
Tamam.
En soldaki kaldı.
Çatıya çıktı sanırım.
Bomba gözüküyor sarıdan.
Bakmıyorum. Bir bak sen.
Baktım yok. Bu en solda.
Ya da ben hayattayım.
Zayıf zayıf. Tamam oyala sen sarıdan bak. Ha burada mısın? Tamam.
Hı.
Çık bak çık. Çık çık. Gel.
Great job. Get ready for the next round. Defend the objective.
Oraya da Steam'le gelecekler kesin ama.
Evet, Steam'le geldi. Diğeri de bayılıp, diğeri de bayılıp.
Nerede?
Çok zayıf bayılıp. B'ye gidiyor. B'ye fake atmış olabilir. B'ye döndü ama.
It's all up to you now. The squad's counting on you.
Keşke geri kaçsaydın direkt.
The bomb has been planted.
Helal be. Çok iyi. He, keşke ne dedin?
Keşke direkt geri kaçsaydın. Gördün ya.
Direkt geri kaçtım zaten. Sonra görünmez tekrar çıktım.
Bomb defused.
İşte geri kaçsaydın direkt. ikiye biri koruyalım yani böyle durumlarda bence.
Good job. Get ready for the next battle. Destroy the objective.
Düşünüyorlardır herhalde değil mi?
Bence de.
Görmüyorum kimseyi. İçimden birisi en arkadan geleceğini söylüyor ama.
Kuruyorum bak B'ye.
Kur.
B, B'ye. Yok çünkü kimse burada yani gördüm. Burada. En arkadan gelmiş herhalde. Hayır buradaymış.
Last man standing. Finish it.
Ee, sarı eve doğru zıpladı. Arkanda diğeri de. Oy! <laughs>
Great job. Get ready for the next round.
Hello baby.
Lan ne, ne kapışma oldu amına koyayım ya. Helal bak.
Yine A'ya pushlayalım bence. B'yi bırak. Mermisi bitti. Ondan ben öyle atladım.
Switching sides.
<laughs> Evet.
Gezmeye çalıştı.
Search and destroy.
Abi şu first blood alırsam A'da bizim maç hadi.
Defend the objective.
Circle'ı bırakıyorum. Direkt A'ya mı gidiyor?
Direkt giriyorum içine ben. Geliyorlar sanırım. Aldım.
O bende, o bende.
Let's go!
Yavşaklı. Host'u değiştirince böyle oluyor işte. O Mixu'yla ben de kazanırım on yedi maç. Şey elli yedi maç.
Aynen. Abi dedim o first blood alırsam bitti zaten oran.
Helal bak. Aynen o fırsat kritikte. Öf.
Good job, Atlas.
Abi yalnız ben bu, bu Mixu'nun hostluğu kadar kötü bir hostluk görmedim ya.
Okuyorum ya, okuyorum.
Bu herifin de arada düşüyordu da bu herifin iyiydi yani. Normaldi.